Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG videosu yapacağız. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki kaç haftadır video yapamadım. Sebebi hasta olmam. Bir de arkadaşlar videolarıma like atıp abone olmuyorsunuz. O yüzden uzun süredir video atmadım. Arkadaşlar yani lütfen kanalıma abone olup like atın. Bundan sonra yani hangi oyunu isterseniz yorumlarda belirtin. O oyunu oynayacağım. Üstelik bundan sonra yani çoğunluk olarak PUBG videosu çekeceğim arkadaşlar. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız o yüzden yorumlara yazın, belirtin. Şu oyunu oyna abi diye. Ben de direkt zaten kabul edeceğim. Öyle. Şimdi arkadaşlar bir Pochinki'ye atlayalım. Orada iyice bir lootlanalım. Adamları takır takır çak çak gebertelim. Evet, geldik şu anda. Pochinki'ye neredeyse geldik. Evet, geldik abi Pochinki'ye. Yalnız burada bayağı adam oluyor diyecektim. Yes, ilk silahımızı bulduk. Buraya gelirsiniz var ya. Ölüyor. Arkadaşlar. Oğlum ölüyordum lan. Geber lan.
Oğlum ölüyorum lan. Loot mut bir şey. Sağlık kiti falan çıksın ya.
Awesome. Thanks.
Ya Asım diyorsunuz da gebereceğim oğlum. Artık lütfen kit çıksın, gebereceğim lan. Arkadaşlar videoya hızlı bir başlangıç yaptık. Vallahi da gebereceğim ben. Yani canım bir lokmalık canım kaldı oğlum. Yes! İlk yardım kiti sonunda. Bas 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 abi bas. Şu an ilk yardım kitini acayip içim ne lan? İşim vardı, konuşamadım. Bayağı iyi oldu. Bu işime yaramaz. 4 kişi öldürdüm lan. 72 kişi kalmış.
Let's go.
Ne oluyor oğlum bir anda? Let's go.
Form up on me.
Etrafıma toplanın. Dedi. <clears throat> Abi burada hiç adam yok ki, bu ne? 4 kişi mi vardı lan sadece Pochinki'de? Normalde daha fazla olurdu. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Awesome. Awesome.
Oo, DP severiz. Uzi mermisi al abi. 118. <clears throat> Abi bayağı şu an iyiyiz ya. 5 kişi öldürdük yani. Şimdi
عندنا النت.
ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Hatta ben niye öyle yapıyorum ki direkt?
Awesome.
Lan Furkan kim o?
I got supplies.
Şu mermilerini de aldım. Sen de öl mordu. 7 kişi ne be? İyiyiz bayağı. Adamların aklına gelir miydi ki bir kişi gelecek ve onların içinden böyle geçecek? Bir de iki kişiler oğlum, ben tek kişiyim. Tek kişiyim dediğim tekim yani. Bizimkiler Allah bilir nerede. Ulan 8 dakika olmuş videoya başladı. Hatta 9 dakika olmuş. 7 kişi öldürdük lan. İyi. Yani bayağı iyi. Arkadaşlar bu arada videoda çok konuşuyorsam özür dilerim.
Let's go.
Kendime çünkü oyuna odaklıyorum o yüzden arkadaşlar, anladınız değil mi şimdi?
Watch out.
O yüzden, yoksa konuşurum tabii ki de. Oyuna odaklandığım için bazen konuşamıyorum diyecektim. Ağaca çarpıyordum az daha.
Ağacı az kalsın bombalama giriyordum vallahi. Adam da yok mis. Aha. İstediğim araba. Ne oluyor oğlum? 5 yaşındaki çocuk oynuyor herhalde. Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Ya oğlum bak. 31 kişi. Lan atmış o ya. Atı adam sandım oğlum. Allah! Oh, drift de çektik.
Awesome. Thanks.
Oğlum bayağı az kişi var lan şu an. Ya şarjıma tüküreyim.
وعندي نت شوي يبطل خي. وأربعة.
Aga. Lan etrafta dolanıyorum. Hiçbir şey yok lan, bu ne? Türk Hava Yolları. Lan lan lan. Yere girdik oğlum. Oh, arabanın altını bir güzel vurduk. Oğlum 5 kişiyi zaten videonun başında öldürdüm.
ماشي ماكو شيء.
Diğer Allah.
اه.
Ya abi hep drift atıyorum, yeter ya.
ماكو شيء، ماكو شيء.
Diğer iki kişiyi de zaten. Ya oğlum Vodafone'la alaka?
أربعة.
Vodafone'la alaka abi? Ben niye alana gidiyorum bu arada?
Form up on me.
Hiç nereye gittiğime de bakmıyorum he. Öyle yani başıboş köpek gibi geziyorum şu anda.
Get in the car.
Abi.
Search for vehicles.
Yakıtına tüküreyim ya. Şu an bir adam gelse var ya benim içimden geçebilir yani abi.
Search for vehicles.
Ya oğlum başlayacağım sizin aracınıza da size de. Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Araba takla attı. Tamam dur burada. Burada adam varmış lan. Arabayla gidiyorum.
Form up on me.
Lan bu ne abi? Çıkan şeye tüküreyim ya abi. Lan abi hayır hayır kafam kaşınıyor hayır. Adam da yok ki ya. Ya abi bizim adam oyun alanı ölmüş öyle diyeyim. Alanı ölmüş. Bugün Türkçeyi katlettim arkadaşlar. Türkçeyi yok ettim yani bugün. Oo! Ölüyordum lan. Ölmüyordum da yani giriyordum az daha bariyerlere. Ya bu ne abi? Vallahi bizim adam... Oha! Bizim adam nerede? Boğularak ölmüş bir de. Hay Allah. Arabayı bıraktı. Ana 4 numara yakınmış lan bana. Şunu bırak.
Oha, adamda 6x dürbün var. Uhu, çok iyi oldu bu. Abim teşekkür ederim. P90 var adamda.
I got supplies.
Vallahi adamın lootunu yağmaladım böyle.
I got supplies.
Yes. 9. leşi de aldım abi. P90'la oynamak kolay bence zaten.
I got supplies.
Dur. Oraya şöyle dürbünle bakacağım.
Search for vehicles.
Orada adam yok da alan geliyor. Şimdi alan çok feci geliyor. Bizim bir numara gitmiş.
Help!
Allah ta oraya kadar bakamıyorum abicim. 4 numara beni de al. Lan dur. Heh, heh.
ما tanıyıp.
What the hell? Abi sen hangi dili konuşuyorsun? Hangi dili konuşuyor lan bu? Sonunda bir şey daha dedi de anlamadım. Duma duma falan dedi. Bir şeyler dedi. Allah. Burada da bir şey yok. Hadi abicim gel artık ya. Kesin bunlar Yasnaya Polyana'da. Mermi lazım. Mermi lazım. Mermi mi lazım? Al abicim. Şunu da al.
Ya kör burada ya. Ya oğlum gelmezsen gelme. Yeşil olanda. O bende yok kardeşim. Yazayım mı? O bende yok. Yazayım mı? Yeşil olandan diyor. Vallahi kardeşim yeşil olandan benden yok.
ما في هاي البرتقالية، دير بالك.
Ya bir numara sonunda hangi dili konuşuyorum belli değil. Lan lan lan. Neyse bizim 4 numara Türkmüş en azından. Dur. Dur. Daha dur. Tamam sen al burayı. Ben de şuraya bakacağım.
Watch out! I got supplies. Help!
Kurtar beni. Kurtar. Kurtar.
Help!
Kurtarsana oğlum. Ya abi. Of. Ya başlarım tam dörtlü öldürüş madalyana da sana da ya. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Yani bence güzel video oldu ama orada birinci olabilsek daha güzel olurdu. Ama neyse zaten yani taç olmamıza bayağı az kaldı. O yüzden sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.